Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın bin yedi yüz on beşinci rivayetine geldik. Mümine büyük duruşmanın yani mevkifül azimin kısalığıyla alakalı gelen rivayet. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu: Yevmul kıyameti ke kadri ma beyne zuhri vel asri. Kıyamet gününün süresi öğle ve ikindi arası kadardır. Yine Ebu Hureyre'den gelen rivayette şöyle dedi: Ma kadru tuli yevmil kıyameti alel mu'mini illa ke kadri ma beyne zuhri ila'l asri. Mümine kıyamet günü hesap için bekleme süresi öğle ve ikindi arası kadar bir süre gibi gelecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ مِقْدَارَ نِصْفِ يَوْمٍ مِنْ خَمْسِينَ أَلْفِ سَنَةٍ يُهَوِّنُ ذَٰلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كَتَدَلِّ الشَّمْسِ لِلْغُرُوبِ إِلَى أَنْ تَغْرُبَ. İnsanlar alemlerin Rabbinin huzurunda elli bin yıldan yarım gün bekleyecekler. Mümine bu zaman güneşin batmak üzere batıya meyledip batması gibi kolay olacaktır. Mahşer gününde müminler üzerinde bir bulut gölgeleyecek ve onlar için bu bekleyiş kısa bir an olacaktır. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Tectemi'ûne yevmel kıyameti feyuqalu eyne fukarâ'u hâzihil ummeti ve mesâkinuhâ kâle feyekûmûn feyuqalu lehum mâzâ amiltum feyekulûne rabbena ibteleytena fasabarna ve âteytel emvâle ve sultâne gayrana feyekûlullah sadaktum kâle feyedhulûnel cennete kablen nâsi ve yebqâ şiddetul hisâbi ala zevil emvâli ve sultan. Kıyamet günü toplandığınızda bu ümmetin fakirleri ve miskinleri ne de, nerededir denilecektir. Bu kişiler kalkacak ve kendilerine siz ne amel ettiniz diye sorulacaktır. Onlar da Rabbimiz biz belalara maruz kaldık ve sabrettik. Malı da sultanlığı da başkasına verdin diye cevap verecekler. Yüce Allah da doğru söylediniz buyurup onları diğer insanlardan önce cennetine sokacak. Şiddetli hesap da mal sahipleri ile sultanlara kalacaktır. Ashab-ı kiram şöyle sordular. قَالُوا فَأَيْنَ الْمُؤْمِنُونَ يَوْمَئِذٍ قَالَ يُودَعُ لَهُمْ كَرَاسِي مِنْ نُورٍ وَتُذَلَّلُ عَلَيْهِمُ الْغَمَامُ يَكُونُ ذَٰلِكَ الْيَوْمُ أَقْصَرُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ مِنْ سَاعَةٍ مِنْ نَهَارٍ.
Sahabe-i kiram o gün müminler nerede olacaklar diye sorunca Efendimiz Aleyhisselam onlar nur, onlar onlara nurdan kürsüler konulacak ve bulutlar onları gölgelendirecektir. O gün hesap günü müminler için günün bir saati kadar kısa gelecektir karşılığını verdi. Hesap gününün kısalığının sebepleriyle alakalı gelen rivayetler, Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: يَدْخُلُ فُقَرَاءُ الْمُؤْمِنِينَ الْجَنَّةَ قَبْلَ الْأَغْنِيَاءِ بِنِصْفِ يَوْمٍ خَمْسُمِائَةِ عَامٍ. Müminlerin fakirleri cennete zenginlerinden yarım gün yani beş yüz yıl önce girecektir. Enes radıyallahu anh'un rivayetinde ise Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu: Allah'ım beni miskin, yani bu miskinden kasıt tevazulu olarak yaşat ve miskin yani tevazulu olarak canımı al ve kıyamet gününde de miskinlerle yani tevazulu yani yoksullar arasında haşret. Ayşe annemizin rivayeti niçin ya Resulallah diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselam da Müslümanların fakirleri cennete zenginlerinden kırk yıl önce girecektir. Ey Ayşe, fakiri yarım hurmayla da olsa boş çevirme. Miskinleri yani yoksul kimseleri sev ve onları kendine yaklaştır. Şüphesiz Allah da kıyamet günü seni kendine yaklaştırır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.